Of aman efendim aman, galiba ahir zaman manzarası yurdumun tufan gününden yaman demiş de. Allah encamımızı hayra tebdil etsin. Karagözüm, Karagözüm. Ne var benim üzüm gözlüğüm? <laughs> Gel gel de konuşalım. Yok, işim var. Anlamadım. Evde yokum. Nasıl evde yoksun ya? Görünüyorsun ya işte, evdesin. Evde yokum ya, Allah Allah, evde yokum diyorum. Karagözüm aşağı gelsene. Gelmeyeceğim, gelmeyeceğim. Yahu gel aşağı, gel aşağı. Gelmem, tellim aşağı, tellim aşağı. Allah Allah. Ya bir gelsene aşağı, yalvartma beni. Anlamadım. Neyi? Yalvartma beni. Neyi yamultmayayım? Niye yamultmayayım? İnersem yamulturum ama. Ya öyle değil. Bak her seferinde geliyorum, gel aşağı diyorum, gelmem diyorsun ama bu sefer evde yokum diyorsun. Görünüyorsun ya, niye yalan söylüyorsun? Ee, anlamadım. Yalan söylüyorsun, yalan. Ee, hop balacım balacım. Ee, geldim, ne var? Karagözüm ya, niye yalan söylüyorsun sen? Canım yalan değil, evde yokum dedim yani şakacıktan. Hani <laughs> yani olmaz, şakacıktan da olsa yalan söylenmez. Yani canım <laughs> bazen yani oluyor işte. Renkli yalan, renkli yalan, beyaz yalan, beyaz yalan. Yalanın renklisi beyazı olmaz. Yalan yalandır. Hem bak unutma, ben sana bir şey söyleyeyim. Ne söyleyeceksin? E, çok önemli bir şey söyleyeceğim. E, söyle o zaman. Bak ne diyorlar bilenler? Yalanla iman aynı kalpte barınmaz. Anlamadım ne? Yalanla iman diyorum aynı kalpte barınmaz. Aa, yani gene anlayamadım. Bak Karagöz'üm ben sana anlatayım. Yalanın girdiği kalpten iman, imanın bulunduğu kalpten de yalan kaçar. Nereye kaçar? Nereye kaçacak? Görünmez yerlere kaçar. Anlamadım ya, o iman kaçar mı? E canım sen yalan söylersen, sürekli yalana kendini alıştırırsan, etrafının güvenini kaybedersen herhalde e, bir şekilde zayıflar. Ondan sonra da sen gereken itinayı göstermezsin hayatına. Gösteremezsin zaten, elinden gelmez. Aa, ya ufacık bir evde yokuz dedik, nereye vardırdın? E canım yalanın küçüğü büyüğü olmaz. Beyazı, siyahı, mavisi, kırmızısı, renklisi olmaz. Yalan yalandır. Şakası da olmaz. E canım ben evde şakacıktan söylüyorum. İşte neredeydin diyorlar. E, kahvedeydim demiyorum da e, Hacı Cavcav'la e, konuşuyorduk diyorum. E, konuşmadığımız halde Hacı Cavcav'la konuşuyorduk diyorsan bu da yalandır. E, ne, ne diyeyim ya? E, kahvedeysen kahvede olduğunu söyleyeceksin. E, ama hanım kızıyor. O zaman kahveye gitmeyeceksin. E, o zaman canım sıkılıyor. E, o zaman kendine bir meşgale bulacaksın. Anlamadım, meşale mi bulacağım? Nereye aydınlatacağız? Ne meşalesi? E, diyorsun ya işte kendine bir meşale bulacaksın diye. Ya meşale değil, meşgale, meşgale yani meşguliyet. Aa, o manada. Evet. Yani ufak tefek bir işlerle uğraşacaksın ki şeytan seninle uğraşmasın. Boş oturmayacaksın. Boş oturanla çok fazla uğraşılır. Aa, şimdi anladım. Yani boş durunca efendim sağdan soldan müdahaleler artıyor. Ondan sonra da biz bu müdahalelerden sıkıldığımız için olayı farklı bir yere kaydırıyoruz. Yalan söylüyoruz. Bak ne güzel açıkladın.
Evet, yalan söylemeyeceksin. Renklisi yok, beyazı yok, siyahı yok, küçüğü yok, büyüğü yok, şakası yok. Anlaşıldı mı? E, anlaşıldı, anlaşıldı. E, bağırma. Ya bağırmıyorum, sadece hatırlatıyorum. İyi tamam, hatırladık. Allah Allah. İkide bir de yüzümüze vurma. Ya yüzüne vurmuyorum, dostum olarak diyorum ki bak bunu yapma, bu yanlış. Hem de evdekilere söylüyorsun ya. Ee, yani ne yapayım? Ee, onlarla çok muhatap oluyoruz. Onlar da bana habire soruyorlar nereye gidiyorsun. Tabii soracaklar nereye gidiyorsun diye. Hadi başına bir şey gelse nasıl bulacaklar seni? E ben de e, işte gittiğim yeri söylemiyorum, başka yer söylüyorum. O da mı yalan oluyor? Tabii o da yalan oluyor. Nereye gidiyorsan onu söyleyeceksin. Ha, tamam anladım. O zaman gideceğim yerlerde düzgün olacak. E, herhalde düzgün olacak. İs yanına giden is kokar, mis yanına giden mis kokar. Ha, öyle mi? Peki senin yanına gelen ne kokar? Benim yanıma gelen mis kokar. Niye? E, ben güzel kokuları severim. Ha, niye? Niyesi var mı canım? Peygamberimiz güzel kokuları seviyormuş. Ben de güzel kokuları seviyorum. Ha doğru ya. Türüm türüm kokuyorsun zaten her seferinde. <laughs> Tamam anladım anladım. O zaman e, ben müsaadenle gideyim eve. E, bu evdekilere söylediklerimle ilgili bazı şeyler var. Onları söyleyeyim, açıklayayım. Ne olacaksa olsun. Yalan, yalan söylemiş olarak ölmek istemiyorum. Aferin. Bak çok güzel. Yani dilin dünyada ne ile meşgul olursa ahirete giderken de onunla meşgul olur. Nasıl yaşarsan öyle ölürsün, unutma. Ha, öyle mi? Bak bu da çok önemli. Demek ki nasıl yaşarsam öyle ölürüm. Aynen öyle. Peki kömürü nereden alacağız? Ne kömürü? Diyorsun ya işte nasıl yaşarsan öyle kömür alırsın, ölürsün. Ya gene bir şekilde yanlış anladığını ifade etmeye çalışıyorsun da bu olmadı, tutmadı bu. E, anlamadım. Tutmadı. Vallahi ister tutsun ister tutmasın. Ben ortaya söyledim. Alan alır, almayan lafım bana kalır. Hadi ben gidiyorum, e, eve gideyim, şunu bir açıklayayım. Elim ayağıma karıştı. E, insanın kendi ayıbını bilmesi, görmesi de ayrı bir sıkıntı. Hayır, sıkıntı değil. İnsanın yaptığı hatayı görüp özür dilemesi erdemdir. Büyüklüktür. Hata yapılabilir. Kul nisyan ile maluldür der. Anlamadım. Ne isyan mı? Ne isyanı? Kime isyan? Ya isyan değil. Yani kul hata yapar. Ama hatasını fark edip de özür dilerse o da ayrı bir güzelliktir. Ha, şimdi yani ben güzellik mi yapacağım? E tabi gidip evdekilerle konuşacaksın. Bugüne kadar söylediklerini telafi edeceksin. Özür dileyeceksin. Güzellik olacak. E, tamam o zaman ben gidiyorum. Hadi bakalım. Hoppala cuppala güm. Eh sen gidersen beni de buraya lofça çivisiyle mıhlamazlar, pamuk ipliğiyle bağlamazlar. Ben de giderim idgaha, bakalım dünya devrinde ne var ne yok seyran edelim. Efendim, yıktın perdeyi eyledin viran, varayım sahibine haber vereyim hemen. Hoşça kalın.